Sevgili seyirciler, halkımız bugün sekiz Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü Umut T V ekranlarına, Türkiye Gündemi programına hoş geldiniz. Evet sayın seyirciler, bir haftaya aşkın bir süredir vatanımızda orman yangınları devam ediyor ve şu ana kadar en az kırk dört ilin iki yüz sekiz ayrı noktasında yangınlar çıkmış durumda. Bu yangınların oluşmasını gerçekten bir doğal afet olarak değerlendirebilir miyiz? Bu yangınlardan kim faydalanıyor ve bu tür felaketlerin önüne nasıl geçebiliriz? Ormanlarımızı ve vatanımızı nasıl koruyabiliriz? Hepsi ve daha fazlası bültenimizde olacak. Türkiye'mizin yüzde yirmi dokuzu ormanlık alanlarla kaplıdır sevgili seyirciler. Ancak özellikle faşist A K P'nin iktidarda olduğu dönemde bu alanlar her geçen yıl daha da azalmaktadır, kuraklaşmaktadır. İşbirlikçi A K P'nin ormanlarımıza, vatanımıza karşı yıllardır uyguladığı bir katliam ve yağma politikası var ve bunun örneklerini Rize İkizdere ve Muğla İkizköy'de yaşanan olaylarla ve oradaki halkımızın direnişleriyle birlikte daha önceki programlarımızda da ekranlarınıza get-, getirmiştik. Bir diğer örnek ise şu andaki Orman Bakanı Pakdemirli'nin döneminde orman yangınlarının yüzde elli altı artması, yani çarpıcı rakamlar. Fakat bugüne, bugün karşı karşıya kaldığımız tablo artık çok daha farklı boyutlara uzanıyor. Şu an devam eden orman yangınları vatanımıza örgütlü ve kasten yapılan bir saldırının sonucudur. kırk dört ilde iki yüz sekiz ayrı noktada neredeyse eş zamanlı olarak yangınların çıkmasının başka bir açıklaması olabilir mi? Nerede, tarihin hangi döneminde buna benzer bir olay görülmüştür? Elbette yaşanan yangınlar bir tesadüf değildir. Tam tersine faşist, vatan haini A K P iki yüz sekiz ayrı noktada hiç tereddüt etmeden, çekinmeden bilinçli bir operasyonla bu yangınları çıkardı. Yangınları kendileri, e, çık-, yangınlarını, e, yangınları kendileri çıkardıklarını itiraf eder gibi açık açık müdahale etmediler. Uzun bir süre hala da etmiyorlar bazı bölgelerde ve ne tesadüf ki tam da yangınların başladığı günlerde, yani on sekiz Temmuz'da yanan ormanlık alanların artık S E T raporu alınmadan turizme ve imara açılabileceğini ifade eden bir yasa yürürlüğe, e, girdi. Yani burada da açık bir şekilde rant hesapları devreye giriyor.
Ne diyebiliriz? Evet, meydana gelen orman yangınları halkımız için tam bir felaket, bir kıyım anlamına gelirken emperyalizm ve A K P faşizmi kendine bu yangınlarla yine bir e, kar, yine bir rant kaynağı sağlamanın peşinde. Şimdiden ölülerin çift haneli rakamlara ulaştığını biliyorken, binlerce insan evini terk etmek zorunda kalmış iken faşist A K P'nin Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, ormanların yanmasına izin vermek zorundaydık. A K P'li Mehmet Özeren ise çok eski evi olanlar keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler gibi beyanlarda bulunuyorlar ve asıl suçlunun kim olduğunu halkımızın acılarıyla küstahça, pervasızca alay ederek bir daha göstermiş oluyorlar. Orman Bakanı ormanların yanmasına izin vermeliydik diyerek nasıl bir vatan haini olduğunu, ormanlarımızı bilerek ateşe verdiğini ve yangınları bilerek engellemediğini itiraf ederken halkımız etiyle ve tırnağıyla orman yangınlarına karşı mücadele ediyor ve itfaiyeye yardımcı oluyor. Halkımızın vatanının yanarken nasıl acı çektiğini Muğla'da yaşayan bir teyzemiz şu sözlerle ifade ediyordu, resmen ağıt yakarak ifade ediyordu. Şu çamlarımız, güzel çamlarımız, ciğerlerimiz yandı bizim. Ciğerlerimizdir dağlarımız, çamlarımız. Sözde yerli ve milli olmakla övünen vatan haini A K P ise şimdiden yardakçılığını yaptığı emperyalizme nasıl daha büyük karlar sağlayabileceğinin peşinde. İşte bu nedenden dolayı kundaklamada bulunuyor, yangınlara gerektiği gibi müdahale etmiyor, yeni yasalarla yanan orman alanlarını işbirlikçi ve emperyalist müteahhitlere peşkeş çekiyor ve orman yangınlarını söndürme ihalelerini özel bir şirkete devrediyor. Evet, yanlış duymadınız. Ne kadar orman yangını olursa o şirket o kadar para kazanacak. Öyle bir tabloyla karşı karşıyayız Türkiye'de. Kendini yardımsever olarak lanse etmek isteyen A K P, şimdi de evi yananlara TOKİ üzerinden asla ödeyemeyecekleri kredilerle yeni ev veriyor ve halkımızı bu yangınlardan faydalanarak daha da borçlandırıyor. Beşli çete dediğimiz müteahhitlere, işbirlikçilere daha da büyük kazançlar vaat ediyor bu yangınlarla birlikte. Örneğin yangın söndürme çalışmalarında çok büyük bir öneme sahip olan itfaiye uçaklarından hiçbiri çalışmaz iken Cumhurbaşkanlığı sekiz adet uçağa sahiptir ve onların en küçüğünün maliyeti bile on tane itfaiye uçağını karşılayacak kadar yüksektir. Bundan dolayı Türkiye an itibariyle sadece Rusya'dan kiraladığı üç itfaiye uçağı için günde bir nokta üç milyon euro tutarında bir kiralama bedeli ödemek zorunda. Vatanımızı bu duruma düşüren faşist A K P daha bir hafta önce utanmadan Avrupa'nın bizi kıskandığını iddia edebiliyordu.
Maalesef vatanımız bugün Avrupa emperyalizminin ve özellikle Amerika emperyalizminin yeni sömürgesi durumunda ve e, işbirlikçi faşist A K P'de e, kendine lüks içinde e, o, hovardaca bir yaşam sağlamak için e, her türlü vatan hainliğine hazır. Yani bizim e, Avrupa karşı, karşılaştırmalarına ihtiyacımız yok. Ancak e, Avrupa'nın bizi kıskandığını iddia etmek, gerçekleri çarptırmak, Türkiye'de gerçekten var olan sorunları çarptırmak demektir. Bunu bir kez daha gördük. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Orman yangınları bir kez daha faşist A K P'nin içinde bulunduğu yönetememe krizini gösteriyor. Türkiye gibi bir ülkede bir tane çalışan göreve hazır itfaiye uçağı bile artık yok. Saray günde on milyon e, dolarlık on milyon Türk lirası tutarında harcamalar yaparken. Bu halk sizin vatanımıza karşı işlediğiniz suçları unutmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Her bir yanan ağacımızın, sizin kundaklamalarınızla çıkan bu yangınlarda katledilen her bir insanımızın, evinden ve geleceğinden edilen her bir ailemizin ve çocuğumuzun hesabını sizden soracağız. Bizim yaratacağımız Türkiye'de ormanlarımızı rant hesapları uğruna ateşe veren, topraklarımızı emperyalizme parsel parsel satan halk düşmanı A K P'yi işlediği suçlar için yargılayacağız ve vatanımızdan işgalci, işgalcileri def edeceğiz. Ormanlarımızın ve doğamızın emperyalizm tarafından tahrip edildiği veya zarara uğratıldığı her yeri yeniden ve daha güzel bir şekilde inşa edeceğiz ve halkımızın, vatanımızın ciğeri olan ormanlarımızı bir daha genişleteceğiz. Tam bağımsız, sosyalist bir Türkiye'de vatanımızın toprakları, ağaçları, ormanları, halkımızın malı, halkımıza ait olacak ve halkımızın yararına kullanılacak ve her şeyden önce korunacaktır. Ve orman yangınlarına karşı da bu bağlamda gereken tüm önlemler alınacaktır. Evet sayın seyirciler, bu hafta Türkiye'deki orman yangınlarını e, gündemimize aldık. Vefat eden e, tüm insanlarımıza, halkımızda e, ölümler yaşayan e, tüm ailelerimize başsağlığı diliyoruz. E, vatanımızda olan orman yangınlarını yakından takip etmeye devam ediyoruz. Büyük bir ilgiyle takip etmeye devam ediyoruz ve bir an önce halkımızın da desteğiyle e, bu felaketin üstesinden gelebileceğini, bu e, A K P'nin işlediği bu suçu e, çözebileceğimizi, çözebileceğimize inanıyoruz. E, Böylelikle programımızı bu haftalık kapatıyoruz. Gelecek hafta bir daha Umut T V ekranlarında Türkiye Gündemi e, programında görüşme dileğiyle e, kendinize iyi bakın. Umut T V'yi izlemeye, izlettirmeye devam edin. Gerçekleri Umut T V'den izleyin. Hoşça kalın sayın seyirciler.